Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda da on birinci sınıflar için hazırladığımız e, Cumhuriyet dönemi şiiri, romanı ve tiyatrosundan oluşan on beş soruluk e, bir testi birlikte e, çözeceğiz arkadaşlar. Böylelikle e, hem şiir ve roman e, ünitelerini bir şöylece hatırlamış olacağız. Hem de içinde bulunduğumuz e, tiyatro e, ünitesini de pekiştirmiş olacağız. Birinci soruda diyor ki bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Diyor. E, güçlü bir gözleme dayanan öykülerini ince eleştiri ve mizahla örmüş, e, tiyatro yapıtlarında epik tarzı yeğlemiştir. Epik tiyatronun Türkiye'deki öncülüğünü yapmış, e, Keşanlı Ali Destanı, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım gibi birbirinden başarılı oyunları yazmıştır. E, şeklinde bir bilgi paylaşımı var arkadaşlar. Şimdi burada bize ipucu olan neler var? Birincisi Keşanlı Ali Destanı önemli bir eser arkadaşlar. Söz konusu e, yazarımız için e, bizimle paylaşılan önemli bir ipucu olmuş. E, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım adlı eseri de e, Keşanlı Ali Destanı kadar olmasa da e, bilindik bir eseri ve üçüncü bir ipucu da epik tiyatronun Türkiye'deki öncülüğünü yapmış olması yazarımızın. Epik tiyatro deyince Türk Edebiyatı'nda ilk akla gelen kişi kimdi arkadaşlar? Tabii ki B şıkkı Haldun Taner olacaktır. Doğru cevabımız. İkinci soruyla devam edelim. Yine bir e, parça ve parçada bir yazarla ilgili bilgi paylaşımı yapılmış ve tanıtılan yazar aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Okuyalım. Kayıp Aranıyor, Medar Maişet Motoru adlı romanları ve Şimdi Sevişme Vakti adlı şiir kitabına karşın o, edebiyatımızda hikayeci olarak tanındı. Hikayelerinde gerçeği anlatmaktan çok gerçeğin yorumunu yaptı. Bunda da büyük başarı gösterdi. İnsanları, kırları, denizi, tabiat köşeleri ve hayvanlarıyla yaşamı bir bütün olarak gördü. Kalemini güzelliklerin hakkını vermek uğruna kullandı. bin dokuz yüz elli üç yılında çağdaş edebiyata katkılarından dolayı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Uluslararası Mark Twain Derneği'ne onur üyesi seçildi denilmiş. Evet, burada da bize Yine ipucu olarak verilen Kayıp Aranıyor adlı eseri ve Medarı Maişat, Maişet e, Motoru adlı romanı arkadaşlar. Tamam, romanları verilmiş ama parçada denilmiş ki roman yazarlığı, şi-, e, şiir yazarlığı olmasına rağmen hikayeci olarak tanınır denilmiş. Bu da önemli bir ipucu. Ve son olarak yine bin dokuz yüz elli üç yılında edebiyata katkılarından dolayı Amerika Birleşik Devletleri'nde, e, Mark Twain Derneği'ne, e, onur üyesi olarak, e, seçilmesi de yine önemli bir ipucuydu. Söz konusu yazarımız, aynı zamanda şairimiz kimdi arkadaşlar? Tabii ki E şıkkı Sait Faik Abasıyanık olacaktı arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Yine bir bilgi paylaşımı var, e, ve bu bilgiler ışığında, e, söz konusu sanatçının aşağıdakilerden hangisi olduğu bize soruluyor. Okuyalım verilen bilgileri. Hece ölçüsüyle yazdığı şiirlerinde uyağa da önem vermiştir. İlginç sembollerle anlam yoğunluğu sağlamayı başarmıştır. Fransız sembolisti Baudelaire'den etkilenen şair, bütün şiirlerini bin dokuz yüz yetmiş dörtte Şiirler adıyla yayımlamıştır. Bir filme de konu olan Fahriye Abla şiiriyle tanınan şairin Gölgeler, O Böyle İstemezdi adlı, e, tiyatro yapıtları da vardır. Evet, burada da bize ipucu olarak verilen, e, en önemli kısım Fahriye Abla şiiri. Çok bilinen bir şiirdir arkadaşlar Fahriye Abla şiiri. Yine bin dokuz yüz yetmiş dörtte Şiirler adıyla bir eser yayınlaması ve bir diğer, e, önemli unsur Baudelaire'den etkileniyor olması, e, şairimizin Fransız sembolist Baudelaire'den etkilenmiş olması. E, buna ilave olarak, e, şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Söz konusu şair, e, şiirin biçim, ses ve, e, söyleyiş özelliklerine de, e, oldukça önem verir arkadaşlar. Umutsuzluk, hüzün, e, gibi, e, duygular şiirlerinde yine işlemekten vazgeçemediği, e, duygulardır, temalardır. E, Fahriye ablanın yanı sıra, hadi bir iki ipucu da ben vereyim oraya. E, Olvido, Serenat, e, Kar gibi, e, çok tanınmış, e, şiirleri vardır. Kimdir bu isim? Tabii ki E şıkkı Ahmet Muhip Dranas olacaktı arkadaşlar.
Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Yine bir bilgi paylaşımı var ve burada bahsedilen sanatçının kim olduğu bize soruluyor. Şiirlerinde ölçü ve uyağı içerikle bütünleştirerek anlam yoğunluğuna ulaşmıştır. Türkçenin ses ve anlam olanaklarını en iyi değerlendiren şairlerden sayılmıştır. Tiyatro yapıtları da olan sanatçı bütün şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Kaldırımlar adlı şiiriyle belleklerde iz bırakmıştır denilmiş parçanın son kısmında, şurası arkadaşlar, Kaldırımlar adlı şiiriyle belleklerde iz bırakmıştır ifadesi oldukça önemli bir ipucu olarak karşımıza geliyor. Kaldırımlar deyince aslında birçoğumuz şimdi doğru cevabı muhakkak bulmuşuzdur. Ama buna ilave olarak şunları da söyleyebiliriz. Mistik bir şairdir. İpuçlarını çoğaltıyorum sizin için. E, hala doğru cevaba ulaşamamış olan, düşünen arkadaşlarımız varsa mistik bir şair olduğunu söyleyebiliriz. Şiirin iç ve dış e, yapısının e, uyum içerisinde olması gerektiğini her zaman dile getirmiştir. Ayrıca şiirlerinde sözcük seçimine çok dikkat eden bir şairdir arkadaşlar. Saf şiir anlayışıyla şiirler yazdığını yine biliyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Ee, bir de yine çok önemli bir ipucu paylaşacağım. Ee, Çile adlı eseri vardır. Çok meşhur bir e, eserdir, şiir kitabıdır arkadaşlar. Evet, kimdir bu şairimiz? Tiyatro e, oyunları da olan aynı zamanda tabii ki A şıkkı Necip Fazıl Kısakürek olacaktır. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz. E, beşinci sorumuzda da yine bir bilgi paylaşımı var e, ve bu bilgiler ışığında aşağı e, bu bilgiler ışığında söz konusu e, sanatçının aşağıdakilerden hangisi olduğu soruluyor. Rubai nazım biçimiyle de şiirler yazan şair belirli bir biçime bağlı kalmamıştır. Kimi şiirlerinde toplumsal çarpıklıkları ince bir alayla eleştirmiş, ancak çoğu şiirinde milliyetçilik anlayışını dile getirmiştir. Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Kıbrıs Rubaileri adlı yapıtları ilgi görmüştür. Evet, burada da Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor adlı eseri önemli arkadaşlar. Ee, oldukça önemli bir ipucu ee, ve şiirlerinde milliyetçilik anlayışını işlemesi yine bir diğer ipucu. Bunlara ilave olarak hala aklınıza gelmediyse birkaç bilgi de ben paylaşayım. Ayrıca e, Bayrak şiiri, Fetih Marşı şiiri oldukça meşhur eserleridir arkadaşlar şairimizin. E, bu şiirlerinden ötürü de bayrak şairi olarak nitelendirilmiştir. O şekilde anılmıştır. Son dönem şiirlerinde de e, Mistisizme yöneldiğini şairimizin söyleyebiliriz. Kimdir bu şairimiz? Tabii ki B şıkkı Arif Nihat Asya olacaktır arkadaşlar. Altıncı soruyla devam edelim. Oldukça uzun bir soru olmuş. Dört farklı bilgi paylaşımı görüyorsunuz. Ee, soru kökümüzü bir okuyalım. Yukarıda verilen açıklamalar aşağıdaki sanatçılardan hangisiyle ilgili bilgi içermemektedir? Evet, sanatçıları yerleştireceğiz. Bir tane sanatçımız e, bu, bu bilgilere yerleşemeyecek, dışarıda kalacak. Biz onu arayacağız şu anda. Birinci bilgiyi bir okuyalım. İkinci yeniden eski şiirimize uzanan şiir anlayışı vardır. İstanbul, Tür İstanbul Türkiye şarkısı Köroğlu e, nokta noktanın tanınan şiirleridir e, denmiş. Tabii ki kimin bu eserler arkadaşlar? İstanbul, Türkiye şarkısı, Köroğlu, bunlar önemli eserleri. İkinci yeniden eski şiire uzanan şiir anlayışına sahip olan kişi İlhan Berk olacaktır arkadaşlar. Birinci kısma şuraya İlhan Berk yazacağız. İkinci bilgi, ikinci yeninin ünlü isimlerinden olan sanatçı şiirlerinde yalnızlığı işlemiştir. Dünyanın geçiciliğini gören tedirgin bir ruhun ürperişleri vardır onun şiirlerinde. İkindi Üstü, Yerçekimli Karanfil, Tragedyalar, Umutsuzluklar Parkı e, nokta noktanın önemli yapıtlarındandır denmiş. E, evet, yine Yerçekimli Karanfil gibi, Umutsuzluk, Umutsuzluklar Parkı gibi önemli ipucu e, eserler verilmiş arkadaşlar bilgide. E, ayrıca ikinci e, yeninin ünlü isimlerinden olan sanatçı şiirlerinde yalnızlığı işlemiştir şeklinde yine e, belirgin bir ipucumuz var. Kimdir bu isim? Tabii ki Edip Cansever olacak arkadaşlar. Buraya da Edip, Edip Cansever'i e, yazacağız. Üçüncü bilgide şiirlerinde okuyucuyu şaşırtıp sarsmaya çalışır. Kendine özgü söz dizimiyle tıpkı diğer ikinci yeni şairleri gibi dilin olanaklarını zorlamıştır. Kınar Hanım'ın Denizleri, Bakışsız Bir Kedi Kara, Zambaklı Padişah nokta noktanın tanınan yapıtlarındandır diyor. Evet, Kınar Hanım'ın Denizleri çok meşhur bir eserdir arkadaşlar. Söz konusu sanatçının e, kendine özgü söz dizimine sahip olması yine belirgin özelliklerinden biri. E, Zambaklı Padişah, Bakışsız Bir Kedi Kara'da yine e, bir diğer ipuçları. E, tabii ki buraya da e, Ece Ayhan'ı yazacağız arkadaşlar. Ece Ayhan e, üçüncü kısmın e, söz konusu sanatçısı. Dördüncü bilgiye baktığımızda ikinci yeninin dil anlayışını kullanarak İslam dinini esas alan konulara yönelmiştir. Şah Damar, Körfez, nokta noktanın yapıtlarından bazılarıdır diyor. İkinci yeninin dil anlayışını kullanarak İslam dinini esas alınan konulara yönelmesi önemli bir ipucu. Bununla birlikte Şah Damar çok bilindik bir eseri. E, Körfez yine bilinen bir eserdir arkadaşlar. Buraya da tabii ki Sezai Karakoç'u e, yazacağız. E, şimdi kimleri yazdık? İlhan Berk'i yazdık bire, ikiye Edip Cansever, e, üçe e, Ece Ayhan'ı yazdık, dörde Sezai Karakoç'u yazdık. Kim kaldı? E, Cahit Külebi dışarıda kaldı. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkı Cahit Külebi olacaktı. <clears throat> Yedinci soru. E, parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden e, hangisidir diye sormuş. E, sorumuzu e, bir okuyalım. Bir, bize verilen bilgiyi bir okuyalım. E, Türkçeyi büyük bir ustalıkla kullandığı <clears throat> romanları sinemaya uyarlanmış, oyunlaştırılmış ve birçok dile çevrilmiştir. Klasik romanın ögeleriyle çağdaş roman tekniklerini ustaca birleştirmiştir. <clears throat> Ölmez Otu, Orta Direk, Yer Demir Gökbakır adlı romanlarını Dağın Öte Yüzü adıyla birleştirip nehir roman örneği vermiştir. Bu eserlerde Çukurova'yı her yönüyle işlemiştir denilmiş arkadaşlar. E, tabii ki e, aslında Ölmez Otu, Orta Direk denilmesinden itibaren Yer Demir Gökbakır da hemen arkasına geldi zaten. Kim olduğu ortaya çıkmıştı. E, bu romanlarını Dağın Öte Yüzü e, serisinde ne yapmıştı? E, söz konusu sanatçımız birleştirmişti. Aynı zamanda bir nehir roman e, örneği de sergiliyordu bu eserler. Kimdir bu isim diye sorulduğunda tabii ki cevabımız Yaşar Kemal olacaktır. Türk Edebiyatı açısından önemli bir isimdir, bir çınardır arkadaşlar Yaşar Kemal. Evet, sekizinci soruyla devam edelim. Yine bir bilgi paylaşımı var. Hemen okuyalım. Roman ve öykülerinde toplumsal gerçekçi bir anlayışla köyden kente göç eden insanları işlemiştir. Karşılıklı konuşma tekniğini başarıyla kullanmış ancak anlatımı yer yer röportaj havasına bürünmüştür. Naturalistlere çok yaklaşan bir yazarlık anlayışı vardır. Baba Evi, Avare Yıllar, Murtaza romanları ve yetmiş ikinci Koğuş adlı hikaye kitabıyla e, tanınmıştır şeklinde bir bilgi paylaşımı var arkadaşlar. E, yine e, Hemen eserleri sayılmaya başlandığından itibaren e, aklına insanın tabii ki doğru, sorunun doğru cevabı geliyor. E, eserleri burada bize önemli ipucu. Baba Evi, Avare Yıllar, Murtaza, bunlar çok bilindik romanlarıdır arkadaşlar. Yine hakeza yetmiş ikinci Koğuş çok bilindik bir eseridir. E, ve e, toplumsal gerçekçi bir anlayışa sahip olması, daha çok köyden kente geçen, göçen sıradan insanları eserlerinde işliyor olması bizim için önemli bir e, ipucuydu. Tabii ki söz konusu yazarımız B şıkkında verilmiş olan Orhan Kemal olacaktı arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Ee, yine bir parça ve parçada boş bırakılan yerler var. Ee, burada boş bırakılan yerlere bilgi akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denilmiş. Ee, okuyalım. Trajedi türünü günümüzde de yaşatan nokta nokta manzum olarak yazdığı Deli İbrahim, dördüncü Murat, Genç Osman adlı yapıtlarıyla tanınmıştır. Evet. Deli İbrahim, dördüncü Murat, Genç Osman ve trajedi türünde e, eserler veren bir isim kim olabilir? Tabii ki Turan Oflazoğlu diyeceğiz arkadaşlar buraya. Tiyatro alanında onunla aynı dönemde adını duyuranlardan nokta nokta İsyancılar, Ben Devletim, Utanç, Utanç Dünyası, Sarı Naciye ve Yunus Emre gibi yapıtlarıyla e, denilmiş. E, tabii ki İsyancılar, Ben Devletim, Sarı Naciye, Utanç Dünyası, bunlar kim, kimin eserleri arkadaşlar? Recep Bilginer'in eserleriydi. İkinci kısma Recep Bilginer'i yazacağız gibi yapıtlarıyla. Nokta nokta ise toplumsal eleştiri niteliği taşıyan Deli, Bir Kilo Namus, e, Cengiz Han'ın Bisikleti, Canavar Cafer oyunlarıyla tiyatro yazarları arasında yer almıştır denilmiş. E, evet, Deli, Bir Kilo Namus, Cengiz Han'ın Bisikleti, Canavar Cafer'de önemli ipuçları olarak geliyor karşımıza. Son kısımda boş bırakılan yere ise Refik Erduran gelmesi gerekiyordu. Dolayısıyla Turan Oflazoğlu, Recep Bilginer ve Refik Erduran'dan oluşan şıkkımız, yani C şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır arkadaşlar. onuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yine bilgi paylaşımı ve yine boş bırakılan yerler görüyoruz. E, bu bilgi akışına göre bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sorulmuş. Okuyalım. Tarık Buğra nokta nokta romanında e, Kurtuluş Savaşı konusunda tarih kitaplarında yazılmayanları da dile getirdi. Savaşın bir kasaba halkı üzerindeki etkilerini ve yarattığı değişimleri başarılı bir roman tekniğiyle sergiledi. Yazar nokta nokta adlı romanında da en büyük meddahlardan sayılan Naşit Özcan'ın yaşamından yola çıkarak Güldür alanındaki karşıtlık ve çarpıklıkları irdeledi şeklinde bir bilgi paylaşımı var arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı konusunda tarih kitaplarında yazılmayanları dile getirdiği eser neydi arkadaşlar? Küçük Ağa adlı eseriydi Tarık Buğra'nın. Hemen arkasına Küçük Ağa Ankara'dayı da yazmıştır. Bu iki e, eser biliyorsunuz nehir roman e, özelliği sergiliyordu. E, sonrasında ise savaşın bir kasaba halkı üzerine etkilenen bir roman tekniğiyle sergiledi demiş. Tamam, onu geçtik zaten. Yazar nokta nokta adlı romanda da en büyük meddahlardan sayılan Naşit Özcan'ın yaşamından yola çıkarak. Evet, Naşit Özcan'ın hayatından yola çıkarak ele aldığı eseri de İbiş'in Rüyası adlı eserdi arkadaşlar. Meddahlık e, geleneğini sürdüren e, Naşit Özcan'ın hayatından yola çıkarak anlattığı için İbiş'in Rüyası adlı e, İbiş'in Rüyası adını e, eserde tercih etmiş. Bu da e, biyografik roman özelliği sergileyen eserlerden bir tanesiydi. E, dolayısıyla doğru cevabımız Denizli şıkkı <clears throat> Küçük Ağa ve İbiş'in Rüyası olacaktı arkadaşlar. on birinci soru. Cumhuriyet dönemi e, şairleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde e, sorulmuş. E, okuyalım. A. Tam bir birlik içinde aynı konuyu işlemişler ve aynı biçimsel ögelerden yararlanmışlardır. Acaba? Bunu bir kenara bırakalım. Diğer şıklara da bir bakalım. B. Ulusal kültür birikiminden yararlanma yollarını deneyenler olmuştur. Doğrudur. E, Cumhuriyet döneminde e, milli kültürden, <clears throat> milli kaynaklardan e, sanatçılarımız, Cumhuriyet dönemi sanatçıları yararlanmışlardır arkadaşlar. Bireyci ve hayalci bir içerikten toplumcu bir içeriğe yönelmişlerdir. Doğrudur. Bu dönemde toplumcu, e, gerçekçi sanatçılarımız <clears throat> başta olmak üzere bireysel konuları bir kenara bırakarak toplumsal konulara e, yöneldiklerini, irdelediklerini görürüz. İnsanın yüceltilmesi uğrunda verilen toplumsal mücadeleye katılmışlardır. Doğrudur. E, toplumsal bir sorumluluk e, üstlendiklerini e, dile getirebiliriz Cumhuriyet dönemi sanatçılarının.
Toplumsal yapıdaki değişime paralel bir değişim ve gelişim e, gösterdiklerini de yine e, söyleyebiliriz. A şıkkına döndüğümüzde ise tam bir birlik içinde aynı konuyu işlediklerini ve aynı biçimsel ögelerden yararlandıklarını ise söyleyemeyiz arkadaşlar. Bu konuda bir birlik, beraberlik e, Cumhuriyet dönemi sanatçıları e, sergileyememişlerdir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da A şıkkı olacaktır diyelim ve on ikinci sorumuzla devam edelim. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'nin onuncu kuruluş, kuruluş yıl dönümü için e, bestelenen onuncu yıl marşının söz yazarı olan şairler aşağıdaki hangisine bir arada verilmiştir diye soruyor. Kimdi arkadaşlar? onuncu yıl e, marşımızın yazarları, şairlerimiz kimdi? Tabii ki Faruk Nafiz Çamlıbel ve Behçet Kemal Çağlar'dı. Yani on ikinci sorumuzun oldukça kolay bir soruymuş bence. E, doğru cevabı da A şıkkı olacaktı arkadaşlar. Hemen e, tak diye sorunun cevabını vermeniz gerekirdi bu soruyu görünce, inşallah öyle olmuştur. on üçüncü soru. Parçada sözü edilen eleştirmen aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Evet, bir eleştirmen soruluyor. Bakalım ne sorulmuş? Sanatın, edebiyatın, şiirin e, iletiye doğru yüreklice yol almasını sağladı. İnandığı sanatçıları övdü, yeteneksizleri sanatın gül bahçesinden kovdu. Neredeyse bir eleştiri dehasıydı. Yine de öznel eleştiri anlayışı yüzünden Sait Faik Abasıyanık'ı ve Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı görmezden gelerek iki büyük yanılgıya düştü. Genç sanatçılara gösterdiği ilgi ve gerici, tutucu düşüncenin karşısında dimdik duruşu onun bu yanılgısını bağışlatmıştır şeklinde <clears throat> bir bilgi paylaşımı yapılmış. Ben buna ilave olarak sizin de aklınıza e, kolay gelsin diye e, bir iki bilgi daha paylaşayım arkadaşlar. Söz konusu e, sanatçımız ayrıca e, Türkçenin sadeleşmesi için de e, oldukça e, mücadele etmiş. E, Türkçenin sadeleşmesi gerektiğinin e, ateşli bir savunucusu olmuştur. Arapça, Farsça kelimelerin dilimizden atılması, azaltılması gerektiğini her fırsatta söylemiştir. Ayrıca devrik cümle ustasıdır da diyebiliriz. Devrik cümle ustasıdır. Sizin için bir iki tane de eserini paylaşayım. E, Günlerin Getirdiği, e, Karalama Defteri, yine e, Okuruma Mektuplar, bunlar e, önemli e, eserleridir arkadaşlar. Günlerin Getirdiği, Karalama Defteri, Okuruma Mektuplar, Çok önemli eserler. Bir de Günce bir, iki, üç şeklinde, e, günlük tarzında da, e, eseri vardır söz konusu sanatçımızın. Kimdir bu isim? Evet, doğru cevap D şıkkı Nurullah Ataç olacaktır arkadaşlar. Nurullah Ataç diyen arkadaşlarımız soruyu doğru yapmışlardır diyebiliriz. on dördüncü soruyla devam edelim. <clears throat> Yine bir bilgi paylaşımı var. Söz edilen sanatçıyı soruyor. Yedi Meşalecilerin şair kimliği kazanabilen tek üyesidir. Oldukça önemli bir bilgi paylaşılmış. Yazı ve şiirlerini genellikle Varlık dergisinde yayımladı. bin dokuz yüz kırk dokuzdan sonra şiirlerini serbest şekilde yazdı. Çocukluk özlemi, anlara düşkünlük, yoksul yaşamlara karşı utanç ve acıma, küçük mutluluklarla yetinme gibi konuları işledi. İlk şiir kitabı Sebil ve Güvercinler'dir. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi de, e, iki öykü kitabından, e, biridir şeklinde, e, bilgi paylaşımı var. Evet, şurada da en başta söylediğimiz şair kimliği, Yedi Meşaleciler arasında şair kimliği kazanabilen tek üye olması oldukça önemli bir ipucu. Bunun haricinde Sebil ve Güvercinler şiir kitabı çok meşhurdur. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi yine öykü kitaplarından bir tanesi, bu da meşhur bir eseridir. Söz konusu sanatçı kimdir diye sorduğumuzda cevabımız kim olacak arkadaşlar? Tabii ki Ziya Osman Saba olacak idi. on beşinci ve son sorumuzu da, e, çözerek artık testimizi sonlandıralım arkadaşlar. Yine, e, bir bilgi paylaşımı var ama bu bilgi artık bir yazarla değil bir toplulukla alakalı. Parçada sözü edilen topluluk aşağıdakilerden hangisidir diye, e, sorulmuş. bin dokuz yüz yirmi sekizde bir dergi çev-, e, çevresinde toplanan sanatçılar edebiyatımıza yenilik, canlılık, içtenlik getirmek istemişlerdir. Hiçbir akıma bağlı kalmadan işlerinden geldiği gibi yazmayı amaçlamışlardır. Ama şiire hiçbir ka-, e, katkı sağlayamamışlardır şeklinde bir bilgi paylaşımı var. Ben bu bilgiye ilave olarak sanat için sanat anlayışıyla yola çıktıklarını söyleyebilirim. E, heceyi, e, geliştirmeyi amaçladıklarını söyleyebiliriz yine söz konusu topluluğun. E, ve Verlaine, Mallarmé gibi, e, Fransız, e, sanatçılardan etkilendiklerini, onları örnek al-, aldıklarını da yine, e, söyleyebiliriz. E, bir de şurada, e, bin dokuz yüz yirmi sekizde bir dergi çevresinde toplanan sanatçılar demiş. Bu dergi ne olduğunu, e, hatırladık mı? Neydi bu dergi? <clears throat> Tabii ki e, Servet-i Fünun dergisi arkadaşlar. Servet-i Fünun dergisini tekrar yayını açıyorlar. E, ve bu dergi çevresinde toplanıyor sanatçılar. E, sakın ha Servet-i Fünun topluluğu demeyin. Çünkü bin dokuz yüz yirmi sekiz deniliyor. Dikkat edin. bin dokuz yüz yirmi sekizde dergiyi tekrar açıyorlar. Kapanan bir dergiydi Servet-i Fünun biliyorsunuz. E, dergiyi tekrar açıyorlar ve bu dergi çevresinde toplanıp eserlerini, e, vermeye çalışıyorlar. Kimdir bu topluluk? Tabii ki B şıkkında verilen Yedi Meşaleciler topluluğuydu arkadaşlar. Evet, e, bu soruyla da birlikte, e, bu dersimizi de sonlandırmış oluyoruz. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar arkadaşlar.